Fizyoterapik Yorumlar kanalının değerli misafirleri, biz ikinci bir video daha çekmek e, istedik Zeynep Dede videosundan sonra. Biliyorsunuz o fizyoterapist olmak istiyorum, nasıl yapayım diye sorulara cevaplamaya çalışmıştı. Kendisi beş yıllık bir fizyoterapisti. Bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Altına çok yorum geldi genç arkadaşlarımdan ve kafalarındaki sorular daha henüz netleşmediğini gördük. O yüzden ben de telefona sarıldım sevgili Ali Eren'le birlikte bunu nasıl organize ederiz dedik. O da sağ olsun e, girişimci bir fizyoterapist arkadaşıyla burada e, seçmek e, üniversite sınavında başarıyla geçmiş, belirli bir puan almış ve bir bölüm seçmek üzere olan bir genç arkadaşımızı davet etti.
Yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Oh, joy to the world. Joy to the world.
Ben şimdi kısaca onları kendilerini tanıtmalarını isteyeceğim. Önce tabii ki e, doğa bizim için önemli. Neden? Çünkü ona yol göstereceğimiz bir video. Önce ondan başlayalım. Kendini kısaca tanıtmak ister misin?
Tabii ben e, Şişli Lisesi mezunuyum. E, bu sene işte sınava girdim ve şimdi sonuçlar açıklandıktan sonra kendime bölüm seçmek için tabii tercihler başlamadan araştırmaya başladım ve fizyoterapi bölümünü kendime çok uygun gördüm. E, hem ilgi alanlarıma uyuyordu. Tabii diğer bölümlerle beraber fizyoterapiyi de tanımak istedim. YouTube'da sizin videonuzla karşılaştım. E, videoyu izledikten sonra da işte tekrar aklımda sorular oluştu. Arkadaşlarımın da aklında sorular oluştuğu için e, size ulaşmak istedim. Buradayım şu an. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ee, ben e, şimdi e, Mehmet, e, Ali Eren'den başlayayım. O da Mehmet, sonra da Mehmet'e dönelim. Buyurun.
Merhabalar hocam.
Merhaba.
Ee, ben de çok mutlu oldum böyle bir yayına katılmaktan dolayı. Sizi takip ediyordum YouTube'da. Ee, yine fizyoterapiye farklı bir bakış açısıyla çok güzel konulara değiniyorsunuz. Ee, bugün de açıkçası tercih edecek bir arkadaşımızın, tercih sürecinde olan bir arkadaşımızın gözünden e, tekrar e, bu süreci nasıl anlatabiliriz arkadaşlarımıza çok faydalı bir yayın olacağını düşünüyorum. Ben fizyoterapist Ali Eren, Ali Eren Aslan, Yeditepe Üniversitesi Kozyatağı Hastanesi'nde çalışıyorum. iki bin on sekiz mezunuyum. Yeditepe Üniversitesi'nden yine mezun oldum. İki yıllık bir klinik e, tecrübem oldu, bir sürecim oldu.
Çok güzel. Deneyimim var. Evet.
E, aslında çok daha yeni.
Çok yenisin. Evet, Mehmet'e dönelim. Ee, sizi de tanımak isteriz.
Merhaba hocam öncelikle. Ee, ben Mehmet Bilek, fizyoterapist. Ali Eren'le aynı sınıftayız, sınıf arkadaşıyız. Ee, ben de Yeditepe'den mezunum. Ben de mezun olduktan sonra Manisa'ya döndüm. Ben Manisa'dayım. Manisa'da okudum liseyi. Üniversite için Yeditepe Üniversitesi'ne gelmiştim. Daha sonra tekrardan Manisa'ya dönüp e, kendi ilçemde bir e, sağlık yaşam merkezi kurdum. Şimdi bu şekilde çalışmaya devam ediyorum hocam. İki yıllık fizyoterapist.
Çok güzel. Ben de otuz yıllık fizyoterapist. Yani Doğa çok şanslısın. Karşında hem otuz yıllık hem de iki yıl önce mezun olan arkadaşlarım var. Biri girişimci fizyoterapist, çok genç girişimci. Bir de aynı zamanda kendisi Kozyatağı'nda bir hastanede çalışan, Yeditepe'nin hastanesinde çalışan bir fizyoterapist. E, Zaten girişimci fizyoterapist, otuz yıllık bir girişimci fizyoterapist arkadaşım da bir sonraki videoda yer alacak. O da daha detaylı şekilde anlatacak. Ama tabii ki hani videonun altındaki yorumları e, gördüğümüzde böyle çok sert sorular vardı. O arkadaşlarının da e, sorularını göz önüne alarak ilk sorundan başlayalım. Doğacığım.
Şimdi ilk olarak e, kendim için özellikle ve arkadaşlarım için de e, ilk akla gelen kendimiz için uygun mesleği seçmek ve meslekleri tanımamız gerekiyor bu şekilde de. Yani bu sorumuza cevap verebilmek için. E, soru doğal olarak da bu şekilde şekillendi ilk sorum. Bir fizyoterapist olabilmek için ve aynı şekilde fizyoterapist olup hayatımı mutlu idame ettirebilmem için nasıl bir kişiliğe sahip olmam gerekiyor ya da e, hayatımın nasıl bir bakış açıda olması gerekiyor diye sormak istiyorum.
Kime soruyorsun?
Aslında hepimize.
<laughs> Tamam o zaman.
<laughs> Herkesin bakış açısı farklıdır. O yüzden yani e, şöyle de düşünüyorum bir bakıma. E, farklı iki kişilikteki insan da bu işi yapabiliyor olmak zorunda. Tabii herkes aynı değil. O yüzden biraz genel bir soru. Yani ikisi de sormak istiyorum.
Tamam. Ee, evet, e, Mehmet'le başlayalım. Mehmet, nasıl bir kişiliğin var? Uygun buldun mu mesle mesleğe atıldıktan ve sonrasında?
Yani ilk başta teorik kısmında üniversitedeyken çok uygun olduğunu düşünmüyordum açıkçası. İlk iki yıl benim için biraz zorlu geçti teorik kısmı. Ama üçü, ikinci yılın stajında yaz stajı yapıp e, hastalarla birebir temas edince insanların e, senin yaptıklarına memnun olup senin yaptıkları sayesinde e, bir yüzünü yıkayabilmesi veya herhangi bir iki adım atabilmesi, bunları görünce insanlara dokun dokunduğunda, dokunabilmen gerekiyor öncelikle. Dokunduğunda onların da fayda gördüğünü görünce çok mutlu oluyorsun. Yani insanlara yardım etmekte, yardım etmeyi ve onlara dokunabilmeyi seven bir kişilik olması gerekiyor bence.
Evet. Sen böyle miydin peki ilk üniversiteye girdiğinde böyle bir özelliğin olduğunu farkında mıydın?
Yani değildim hocam açıkçası. Dediğim gibi ilk, ilk iki yılda çok değildim. Ama insanlardan o geri dönütleri aldıkça, manevi geri dönütleri, o zaman daha çok farkına varıyorsunuz.
Evet. Peki Ali Eren, sen ne diyeceksin bu konuda?
Ben de Mehmet gibi şunu söyleyebilirim. Kliniğe adım atmadan gerçekten hangi özelliklerimizin daha fazla avantaj sağlayacağının farkına varmadık teorik süreçte. Çünkü teorikten çok daha e, farklı bir ortam. Teorikteki bilgiyi kliniğe aktarıyoruz ancak klinikte karşılaştığımız gerçek hasta üzerindeki uygulama yaparken hangi özelliklerimizin ön plana çıktığını ancak klinik ortamda karşılaşıyoruz. Derslerimizde biz yine bunu e, arkadaşlarımızın üzerinde, birbirimizin üzerinde klinik derslerimiz oluyor. E, uygulamalı derslerimiz ancak hasta üzerinde asıl anlayabiliyoruz. E, kişisel özelliklere gelince birkaç özellik çok ön plana çıkıyor. Bu ön plana çıkan özellik, öncelikle sabırlı olmak gerekiyor bu meslekte. Mücadeleci olmak gerekiyor. Ee, ve iletişim becerilerinin yüksek olması gerekiyor. İnsanlarla bu iletişim becerileri geliştirilebilir. Ancak eğer insanlarla sohbet etmeyi, iletişim kurmayı, dokunmayı seviyorsak ancak başarabiliriz. En temel iki özellik de ben sabırlı olmak ve iletişimi kuvvetli tutmak olarak görüyorum. Ee, bu iki özellikle birlikte diğerleri zamanla yerine geliyor.
Evet, ben de katılıyorum. Sabırlı olma kelimesi gerçekten hani e, belki sabır, gençler hani biz sabırsızız diyebilirler. Çünkü kendilerini belki bu yönlerini tanımıyor olabilirler. E, nasıl sabırlı olduğunu, nasıl ka- kanaat getirecekler? Belki orada zorlanabilirler. Yani ben sabırlı mıyım diye mesela ben hatırlıyorum o yaşta kendime sorsam cevap veremeyebilirdim. Ama ben e, şöyle test edebilirsiniz. E, ne bileyim bir çocuğa yardım ederken ya da bir yaşlıyla e, diyaloğunuzda bir hani bir süreç vardır onu anlamakla ilgili. Orada hani sakin kalabiliyorsanız ve onu sonuna kadar dinlemeye e, meyliniz varsa sabırlı olmaya çok yatkınsınız. Çünkü fizyoterapistler özellikle dezavantajlı gruplarla çalıştığı için hani öyle biraz anlama, empati kurma biraz e, e, bu süreci iyi yönetebilmeyi sağlamalı.
diye düşünüyorum. Sende böyle bir şey var mı? Mesela bir e, çocukla uğraşırken ya da bir yaşlıyla uğraşırken böyle bir şey hissettin mi?
Yani sanmıyorum ya, ben iletişim olarak genelde insanlarla iyi iletişimler kurabildiğimi düşünüyorum. Ee, insanların yani hastalıklarını geçirmek de biraz güzel bir fikir olarak canlanıyor ya da ağrılarını geçirmek ya da onlara yardım etmek kafamda çok e, güzel bir fikir olarak oluştuğu için biraz da bu mesleği tercih etmeyi düşünüyorum. Ama söylediklerinize göre de e, doğru bir şey düşündüğümü anlamış oldum. O yüzden teşekkür ederim. E, ikinci soruma geçiyorum.
Tamam.
E, şimdi şöyle bir algı var. Fizyoterapist olduğunuz zaman e, eğer bir farklılık yaratmazsanız, bir yer açmazsanız, kendinize ait bir yeriniz e, olmadığı sürece ya da akademik bir kariyer seçmediğiniz sürece çok e, az bir maaşla çok e, zor şekilde hayatınızı idame ettirirsiniz, aç kalırsınız hatta. Bazı insanlardan böyle şeyler duyuyoruz. Yani maaşlar çok düşük, e, şartlar çok kötü tarzında bir sürü yorum duyuyoruz ve açıkçası e, mesleği seçmememizi düşündürüyor bazen bu e, yorumlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bunu merak ediyorum.
Şimdi ben devlet memuruyum. E, maaşım belli. E, şu an devlette dört bin beş yüzden başlayıp işte yedi bine kadar döner sermaye ile birazcık daha üstüne çıkan bir skala var. E, Ali Eren, sen ne diyeceksin bu konuda?
Şöyle, özel sektörde e, bugün tüm mesleklerde bu gerçek var. E, maaş skalası o kadar geniş bir skala ki e, şehirden şehire, İstanbul içerisinde bile ilçeden ilçeye e, değişiyor, kurumdan kuruma değişiyor. Bu üniversite hastanesinde farklı oluyor. Bir özel eğitim merkezinde fizyoterapistler çok geniş bir alanda çalışıyor. Çok farklı konseptlerdeki merkezlerde çalışıyor. Bu maaş skalası, evet, bu yorumlar e, yapılırken e, haklılık payı kesinlikle var. E, çünkü şöyle, bu mesleğin on yıl öncesinde fizyoterapist sayısı bugünkünün çok çok daha altındaydı. O yüzden e, çok büyük bir ihtiyaç vardı. Bugün de aynı ihtiyaç var. Ancak o günkü ihtiyaçta her çıkan belirli standartta bir maaşla, çalışma koşuluyla işe başlıyordu. Bugün daha fazla sayıdayız. Her meslekte olduğu gibi bir farklılık ortaya koymamız gerekiyor. Başarıya ulaşabilmek için sadece fizyoterapist değil, fizyoterapist kimliğinin yanına ismini de ekletip öyle bir kimlik yaratabilmek için bir farklılık oluşturmak gerekiyor. Maaş skalasında maaşınızı belirli bir süreden sonra siz belirliyorsunuz. Bunun için de farklılık koymak gerekiyor. İlk mezun olurken maaşınızı siz belirleyemiyorsunuz. Kurum belirliyor. Ama sonrasında siz farkınızı gösterdiğinizde artık maaşı belirleyen taraf siz oluyorsunuz. Kurum olmuyor.
Evet, katılıyorum. Ee, şimdi e, iş, e, girişimci fizyoterapist arkadaşıma geçmeden önce şöyle bir handikaplar var. Parantez içerisinde onu söylemek istiyorum. Devlete girmek için bir K P S S puanı gerekli ve çok yüksek gerçekten. E, ve farklı bir kulvarda işte daha çok e, yönetmelik mevzuat üzerine alınan bir eğitimden sonra o K P S S'yi kazanıyorsunuz ve devlet memuru oluyorsunuz. Ama e, özelde çalışırsanız asgari ücretten başladığınız kesin değil mi Ali Eren? Genellikle arkadaşlarımız özel eğitim kurumlarına başladıklarında bir asgari ücret e, dönemeci geçiriyorlar.
Evet.
Ama dediğin gibi ay, bütün mesleklerde bu var. Mesela avukatlar da ilk e, mezun oldukları yıl staj yapmak zorundalar ve çok düşük ücretle çalışıyorlar. Eczacılar keza öyle benim bildiğim. Yani birçok meslekte aynı sıkıntı var. Bizde zorunlu staj yılı yok ama e, ilk yıl genellikle asgari ücret gözüküyor. Fakat sonrasında dediği gibi fark yaratarak farklı çözümlerle gelir artıyor. Ama tabii girişimci bir fizyoterapist olarak Mehmet'e sormak istiyorum. Sen bir yer açtın anladığım kadarıyla. Hani ne kadar böyle bir yatırıma gerek duydu ve onu karşılığını alabilmeye başladın mı?
Evet.
Ne kadar sürede?
Hocam öncelikle e, Ali Eren'in bahsettiği gibi her meslekte artık sıkıntılar var. Çok düşük maaşla başlayıp sonradan e, geniş bir skala var. E, bir yer açma konusunda bu ilk önce iş bulmak konusunda ve maaş konusunda mesela İstanbul'da, İzmir'de, büyük şehirlerde birçok insan, birçok fizyoterapist olduğu için maaşlar biraz daha e, iç bölgelere göre biraz daha düşük oluyor. Ama mesela ben şu an e, iş yerinde çalışacak fizyoterapist arıyorum. İlçede bulamıyoruz mesela. Bu ilçede çalışacak fizyoterapist bulunmuyor. Çünkü herkes büyük şehirlere yığılma var bence. Büyük e, kimse biraz daha mesela, e, nasıl diyeyim, memleketine dönmek değil de iç bölgelerde e, daha iyi şartlarda iş olanakları var ama kimse bunlara bakmıyor. Herkes İstanbul'da veya İzmir'de çalışmak istiyor, Ankara'da çalışmak istiyor. Bu gibi sıkıntılar var. E, ben kendi iş yerimi açtım. E, daha sonrasında burada e, belli bir yatırım yaptık. Şu anda da karşılığını alıyoruz. E, bir, şu an dört kişilik bir ekibimiz var. dört kişilik bir ekiple çalışıyoruz ve karşılığını alıyoruz gerçekten. E, burada da dediğim gibi en büyük e, en büyük avantajı benim bulunduğum ilçede, iş yerimin olduğu ilçede fizik tedavi e, hastanelerde veya özel bir kurumda yok. Sadece e, sadece ben varım. E, yani bu şekilde biraz daha insanlar iç bölgelere yönelirse ben bu sorunu aşılacağını düşünüyorum.
Evet, çok güzel. Sence e, sana e, yeterli mi bu cevap? Başka sormak istediğin var mı bu konuda?
Evet.
Yok, teşekkür ederim. Sonraki soruya geçmek istiyorum.
Tamam.
Ee, şimdi şöyle bir, yani araştırmaya devam ettikçe bazı yorumlarda şey şeklindeydi. Türkiye'deki fizyoterapi eğitimi yeterli değil aslında. İnsanlar kendilerini geliştirmesi gerekiyor ya da e, üniversitede verilen eğitimlerin daha e, geniş çaplı olması gerekiyor. Daha farklılaştırılması, modernleştirilmesi gerekiyor. Bu şekilde giderse fizyoterapinin e, değerinin ya da kalitesinin düşeceğinden bahseden yorumlar gördüm. E, bu konuda ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yani Türkiye'deki e, üniversitelerde fizyoterapi eğitimi yeterince iyi mi yoksa değiştirilmeli mi, artırılmalı mı? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum.
Esasında ben bu konuda önce Mehmet, e, Ali Eren'e sorayım. Çünkü o Ali Eren e, T F D Gençlik Komisyonu'ndaydı ve birçok üniversiteden arkadaşları vardı. E, ne dersin Ali Eren?
Ee, şöyle hocam, e, T F D Gençlik Komisyonu'nda olduğumuz süreç içerisinde bile üç yıl boyunca Türkiye Fizyoterapistler Derneği'nin Gençlik Komisyonu'ndaydım. Her yıl biz genel kurulumuzu yaptığımızda daha fazla üniversiteden temsilci geliyordu. Her geçen yıl daha fazla ve bu sayı çok hızlı bir şekilde artıyordu. Bu kadar hızlı bir şekilde arttığında tabii tüm üniversitelerde aynı standartta eğitim verilmediğini de gördük. Evet, bu standartlar belirli bir seviyenin altına düştüğünde yeterli gelmiyor lisans eğitimi boyunca. Ancak genel olarak değerlendirdiğimde Türkiye'deki lisans eğitimiyle yurt dışındaki fizyoterapi lisans eğitimine, İngiltere'de de fizyoterapistlik üç yıllık eğitim alıyor. Orada diğer lisans bölümleri de üç yıl eğitim alıyorlar. Dünyada en saygın, mesleğinde en saygın noktalarda olan yerlerden birisi İngiltere. Sonrasındaki mesleki gelişimlerini sağlamak için eğitimlerle devam ettiriyorlar. Fizyoterapistler çok geniş bir alanda çalışıyorlar. Çok farklı, fazla farklı branş var. Bu branşların hepsinin eğitimini lisans içerisinde tamamlayamıyoruz. Lisans sonrasında belirli eğitimlerle, yüksek lisanslarla, uluslararası eğitimlerle, araştırmalarla kendimizi tamamlamaya, geliştirmeye çalışıyoruz. Dünya açısından geride olduğumuzu düşünmüyorum. Ancak çok fazla üniversitenin birden açılmasıyla ve belirli üniversiteler yeterli laboratuvar koşulları, öğretim görevlileri sayılarını e, sağlayamadıkları için lisans eğitiminde belirli sıkıntılar yaşıyorlar.
Evet. Ee, peki e, Mehmet'e de şunu soracağım. Mesela aç, bir yer açtın Sarıgöl'de. E, telaşlandın mı? Bilgin yeterli oldu mu? Yeditepe'deki aldığın eğitim sana e, bu yolda e, ne kadar yardımcı oldu? Eksik hissettin mi?
Yani ilk başta hocam zaten ben direkt gelip burada e, iş yeri açmadan önce Haz- Eylül, Haziran'da mezun oldum. Eylül'de ben iş yerimi açtım. Eylül'e kadar e, çevredeki fizyoterapistlerin yanında gönüllü çalışmalarda, gönüllü izlenimlerde e, bulundum. Oradaki insanları nasıl tedavi ediyorlar, oradaki iletişim İstanbul'daki iletişim gibi değil biraz daha burada. Burası biraz daha farklı oluyor illaki. E, nasıl şeylerde bulunuyorlar, onların e, şeyinde bulundum. E, Akademik olarak evet yeterli oluyor. Ama bence şu gibi girişimci olarak şunu söyleyeyim. Biraz daha mesela sosyal yönlerdeki derslerde biraz eksiklik olduğunu düşünüyorum. Mesela e, iş yeri yönetimi, pazarlama, bu, bu şeylerin, reklamcılık, bu şeylerin de aslında e, fizyoterapi eğitiminin içinde üniversitede verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel bir şey söyledim. Benim fizyoterapi yönetim ve organizasyon derslerinin geliştirilmesi kanaatindeyim. E, hemşirelikte vardır mesela yönetim ve organizasyon ana bilim dalları vardır. Bizde kardiyopulmoner ana bilim dalı, işte biliyorsunuz ortopedi ana bilim dalları var. Yani bizim de aynı hemşireler gibi yönetim ve organizasyonda daha çok bilgiye ihtiyacımız var üniversitelerde. E, yani sana
Evet, bu konuda eğitim.
yetersiz değil mi Mehmet?
Evet, bu, bu konu yetersiz hocam. Gerçekten yönetim kısmı biraz yetersiz kalıyor.
Çok doğru. Ee, o yüzden hani okurken ve sonrasında bunu kapatacak belki çalışmalar yapılabilir. Belki sen okula başladıktan sonra üniversitelerin birçok bölümünde buna daha çok ağırlık verilir diye umuyoruz buradan. Evet.
Tamam, şimdi son bir soru sormak istiyorum. Özellikle benim için çok önemli olan bir soru. Şöyle bir e, durumu fark ettim. Sadece ben değil, e, genel olarak arkadaşlarımla da aynı fikirdeyiz. Şimdi biz bir bölüm seçerken hep böyle bölüm, bölümün çok güzel özelliklerinden bahsediliyor. Yani bak mezun olduktan sonra şöyle oluyor, bak okurken böyle, hani hep günlük güneşlik şeylerden bahsediliyor ama e, bir tıp okuyan insan uykusuz gecelerinden hiçbir zaman bahsetmiyor, uzun nöbet günlerinden ya da e, mühendislik okuyan bir insan şantiye koşullarından ya da hiçbir şekilde bu tarz yerlere gitmesinden bahsetmiyor. Mimarlar da işte uzun proje süreçlerinden bahsetmiyor. Bana hepiniz birer tane e, bu mesleğin söylenmeyen dezavantajını söyleyebilir misiniz?
Evet, e, Ali Eren senden başlayalım. Ne sendeki?
Olur. Ee, benim ilk aklıma gelen şey okurken uygulama derslerimiz oluyor bizim. Bu uygulama derslerinin sınavlarında iki kişi birlikte giriyoruz. Bir arkadaşımız hasta, diğeri fizyoterapist oluyor. Sonra roller değişiyor. Ee, genellikle bir fanus içerisinden soru çekiliyor ya da e, farklı yöntemlerle rastgele bir soru çekiyorsunuz. Tabii bu e, bu şekilde sınava girmek biraz stresli de oluyor. Çünkü laboratuvarın önünde uzun bir kuyruk, bir kalabalık, e, Herkeste şu heyecan var, hangi soruyu çekeceğim? Ee, bir o kadar iyi hazırlanıyorsun. Ee, konuların yüzde doksanına hakimsin ama yüzde onluk bir yerden geliyor. Bir soru geliyor. Ee, aynı zamanda orada heyecandan e, bir anda uygulamada bazı eksiklikler yapıyorsun. Ee, benim en strese girdiğim yerlerden birisi o laboratuvarında uygulama sınavlarını beklerken de. Ee, bu birçok videoda da fizyoterapistler buna göndermelerde bulundu. Birçok yerde de böyle bildiğim kadarıyla. Diğer okullardan arkadaşlarımla konuştuğumda da onlar da aynı stresi kapı önünde beklerken yaşıyor. Saatlerce beklediğimiz de oluyor kimi zaman. Çünkü şöyle düşünelim, elli kişi bile olsa sınıf, her iki kişi onar dakika ayrıldığında yirmi dakika, elli çarpı yirmi, yüz dakikalık bir süre dışarıda bekleyebiliyorsunuz. O sınavın stresini yaşayabiliyorsunuz.
Evet. Peki sen ne dersin Mehmet? Kimsenin söylemediği.
Hocam ben, ben e, Ali Eren okuldaki stresli kısmından <laughs> bahsetti. Ben de iş yaşamındaki stresli kısmından bahsedeyim biraz. Yani diyorsunuz zor, zor şartlar oluyor. Mesela nörolojik hastalar olduğunda ve e, biraz da kilolu hastalar olduğunda onları bir kaldırma şeyleri, sorunları yaşayabiliyorsunuz ama sadece bu şey değil. Sadece nörolojik olarak bakmayın. Bir çocuk bebekle de çalışıyor. Onda bir sorun yok. El, el fizyoterapisinde bir sorun yok. Ama dediğim gibi beni de en çok yoran, en çok strese sokan şeylerden birisi bu. Ben nöroloji seviyorum de. <laughs> En çok strese girdiğim yerlerden birisi bu.
Evet. Ben de söyleyebilir miyim?
Hastayı düşürme korkusu, hastayı düşürme korkusu oluyor biraz.
Evet, Mehmet haklı. Belki büyük gövdeli insanları kaldırırken fiziksel olarak şey yaparsın ama daha beterini söyleyeyim sana. Ee, bizim camiada biraz böyle şey vardır. Ay tah tüh tüh vah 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 bizim meslek battı, çok kötüyüz, işte meslek yerlerde. <laughs> Yani bir veryansın vardır, hadi gidelim şunu yapalım şöyle olsun diye böyle e, camianın e, bir dingin tarafta olan kişiler vardır. Ben T F D'deyim, bir de T F D'de durmadan böyle şöyle mi böyle mi diye kafa karışıklığı yaratan e, bir alanı vardır. E, o, o, bu yansımalarda e, kişilik olarak hani insanların bazı meslekten beklentilerini karşılayamayan insanlar da vardır. Her meslekte olduğu gibi, yani herkes doktorluğu bitirip doktorluk yapmayan insanlar da var. Hani bu mesleğe girmiş ama gerçekten meslek kendine uygun olmayan ya da eğitimi istediği gibi bitiremeyen, daha sonra iş yaşamında istediği yere e, gönlündeki gibi, belki çok başarılı iyi bir yerlerde olsa bile gönlündeki gibi olmazsa bir kişi veryansınlara giriyor. İşte onlara sakın bakma. Kendi yolundan mesleğini kendin yorumla diyeceğim.
Çok teşekkür ederim hepinize. Dürüst cevaplarınız için de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, iyi bir yönlendirme oldu benim için.
E, mesleğimizi seçecek misin?
Evet. Evet.
Harika. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bugünkü toplantı ve bir arada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, sizi tanıdığıma çok memnunum gerçekten. Ee, yolunuz açık olsun. Mesleğimize hoş geldin. Ee, bu videoya da mesleğimize hoş geldin videosu demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten Doğa, e, ben mesleğimizin kutsal bir tarafı olduğunu, yarı maaş yarı duayla çalışıldığını ve sanatsal bir yönü olduğunu söylemek istiyorum. İnsanı e, gerçekten bedenen, e, ruhen e, ve hayata tam katılımla ilgili uğraş veren bir meslek. O yüzden sizi tanıdığıma çok mutlu oldum deyip sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Aynı şekilde ben de çok teşekkür ederim hepinize. Yönlendirmeleriniz çok yararlı oldu. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Tekrar teşekkür ederim hocam, ee, bu yayında söz hakkı verdiğiniz için. Ben e, tüm tercih dönemindeki arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Mesleğimize adım atanlara, mes- meslektaş adaylarıma da şimdiden hoş geldiniz, hayırlı olsun demek istiyorum. Ee, başarının önündeki engel fizyoterapist olmak değil, ilk karşılaştığı engelde pes eden et olmaktan geçtiğini düşünüyorum. Ve tercih eden arkadaşlara e, şu tavsiyede bulunabilirim. Mesleğinde mutlu olmayan insanları, yaptığı işten, işi sevmeyen insanlardan tavsiye almasınlar. Bu her meslek için öyle. Ee, eğer bunu aldıklarında çok karamsar tablolarla karşılaşacaklar. Ee, bir eczacıdan da, avukattan da, diş hekiminden de, mühendisten de e, çok kötü yorumlar alacaklardır. O yüzden mesleğini severek yapan, mesleğini seven insanları yapamasa bile o anda seven insanlardan yorum almasını tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz.
Mehmet,
Ben de teşekkür ederim hocam. Ben ben de yeni gelen adaylara e, şimdi başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir meslek hayatına e, adım atarlar. Tekrardan teşekkürler.
çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Burada kapatıyoruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.